Burada mıyız? Ve geldim. Yani Dürdanelere geldim şu anda. kırk dakika falan sürdü. İki alete girdim. Biraz böyle şeydi, sıcaktı. Bugün de hava çok güzel. Tam kırk dakika sürdü. Biri lenf drenaj, bu uzay mekiği gibi görünen. Diğeri de titretmeli ama onun adını tam bilmiyorum. Aslında söylemişler de aklımda kalmadı. O kadar açım ki başım da o kadar çok ağrıyor ki. Ama bugün kızlarla güzel bir planımız olduğu için şey düşünüyorum. E, oraları falan çekerim diye düşünüyorum. O yüzden e, buna dahil edeceğim. O kadar acıktım ki Dürdane de şöyle bir tabak yapmış. <laughs> Onu aldım, oturdum. Şöyle ufak ufak yiyeyim bari. Şunlar çok güzel oluyor. Onlardan yiyorum. Dürdane'yi bekliyorum. O ehliyet dersi var. O gelsin, hazırlanıp çıkacağız. Önceden gittiğimiz bir yer vardı. Süreyya'nın mutfağı galiba. Öyle hatırlıyorum. Osman Bey taraflarında. Oraya gideceğiz. Neyse, Dürdane'yi beklerken ben saçımı yapıyorum. Pek de bir şey yapmak istemedim aslında ama yapıyorum işte bir şeyler. Şöyle çok dalga var ya da yok gibi bir şey olacak. Aynen. Başta çok açtım ama artık aç değilim. Açlık duygum gitti. O yüzden şu an aç değilim mesela. Şurayı yaptık mı tamamdır. Benim saçım şey ya, çok dolgun bir saç değil. Yani çünkü maşayı hemen yapabiliyorum ya da düzleştiriciyle hemen halledebiliyorum. O yüzden çok yoğun bir saç değil yani, yormuyor beni yaparken. Yaptığım yerleri de almasan iyi de. Aa, burası çok olacak. Neyse, olmadı Allah'tan. Dolaştım. Ve böyle gördüğünüz gibi. Ay, her zamanki dalga. Şuralar hatta çok azaltmışım, o derece düşün. Şu ufak bir suratıma makyaj yapayım. Böyleyim. Sade, her zamankinden daha sade olan. Dudağımda ruj yok ama şu an onu fark ettim. Dur, rujumu da sürüp geliyorum. Bu şekilde. Normal siyah düz bir tişört, mamjin ve spor ayakkabı. Hazırız. Şimdi Dürdane geldi zaten demiştim. Ee, onu bekliyorum, sonra çıkacağız. Oralarda yani gittiğimiz yerlerde yine çekerim size. Biz Mecidiyeköy'e geldik.
Çok sıcak. Herkes dışarıda. Bayağı kalabalık. Bayağı otobüsler yanıyor. Yürüyoruz şimdi. Cevahir'e geçeceğiz. Kübra'ya bir ayakkabı bakacağız. Sonrasında yapacaklarımız kahvaltı olarak planlamıştık ama biraz geç kaldık galiba. Saat şu an iki. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bakalım artık güne göre. Ve geldik. Osman Bey'le indik. Şimdi Süreyya Bahçe kahvaltıya gidiyoruz. Bir kere gelmiştik. Çok memnun kalmıştım Vedat'la. Şimdi kızları götürüyorum. Saatler şu anda <laughs> iki kırk ama olsun. Sıra bekliyoruz. Dur bakayım. Teyze de şurada gözleme yapıyor.
Annem oturacağım şöyle.
Değil mi? Ev yapımı her şey. Bakar mısın? Şöyle. Şimdi bu masa boşaldı. Buraya biz geçtik. Böyle. Uzun bir masa ama bu güzel. Beş kişilik falan. <laughs>
Değil mi yanaşıyor?
Evet.
Şöyle yardım edeyim size.
Dün o kadar çok sohbet ettik ki videonun belli bir süresinden sonra hiç çekmemişim, onu fark ettim. Bugün dünün ertesi günü. <laughs> Pazar. Şimdi e, işten geldim. Eve çıkıyoruz. Akşam bir planımız var. Bir cinsiyet partisi yapacağız. Vedat'ın kız kardeşine. Bizim bahçede. Öyle bir açayım istedim. Ufak. Kendimi çok beğendim. O yüzden açtım kamerayı falan diyormuşum. Neyse.
Squid Game.
Squid Game. <laughs> Evet, giydiğim monttan dolayı herkes bu şekilde bana davrandı bugün.
sıfır bir.
Squid Game dediler sürekli. Neyse tekrar güncellerim. Güncellerim demeyeceğim diyorum. Hala güncellerim diyorum ya.
Ne güncelleme?
Neyse. Bilmiyorum ki niye güncelliyorum ya. Tamam, tekrardan çekeceğim size.
Hatice çekiyor.
Bundan ayak.
Ben alıyorum. Evet, işte görüyorsunuz. Kombinim böyle. Evet, ürünler böyle. Evet, Rıfkı'ya şurada size <clears throat> görüyorsunuz. Of. Allah'ım. Neyse.
Kız evet çok akıllı ya.
Bahçedeyiz şu an. Balon da evde, pasta da evde. Hazırız. Kendim de çekeyim. Bizim bahçedeyiz işte. Burada yapıyoruz. Şöyle masa hazırladık. Ufak bir şey. Cinsiyetini öğreneceğiz. Ben Rıfkı diyorum. Hala da Rıfkı diyeceğim. Böyle bildiğiniz eşyalar taşıyoruz aşağı. Piknik tarzı. Şimdi bakın kapı açıldığında kim çıkacak? <laughs> Nereye gidiyorsun?
Pasta almaya. Bir şey diyeceğim, ben röportaj yaptım.
Aa.
Bunları birleştirebilir miyiz?
Ee, nasıl röportaj?
Çok güzel röportaj.
Ya bas. Dın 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 dın.
Dur, gelmedi.
Seansın altıncı günü. Ölçüm yapmamıştık. Bakalım. Şöyle bir mekan. Şimdi kahve içeceğim. <laughs> Vedat da benimle yine. Sağ olsun beni bıraktı çünkü işten izin aldım. Öyle. Çok hoşuma gitti. Hmm. İşlem öncesi kahve. İyi oluyormuş. O yüzden içiriyorlar.
Yani oraya dolap yapılmış, o güzel ama bizde o olmuyor şans maalesef.
Kapağı değiştiriyorum ben.
Olur.
Diyelim ona biz en kötü hani.
Evet, herkese bilmem kaçıncı günden tekrardan merhaba. Kaç günlük bir vlog oldu hiç farkında bile değilim. O yüzden karman çorman ilerliyoruz. Bu videoda e, incelme, bebek cinsiyet partisi, İkea mutfak dolabı ve bana gelecek olan bir misafir tayfası. Evet, bu videoya tekrardan hoş geldiniz. Videonun içeriğini anlattıktan sonra videoya geçebiliriz isterseniz. Bize gidiyoruz. Bizde irmik partisi var bugün, o yüzden bu da bu videonun içinde olacak. Çünkü neden olmasın? Neyse, hadi bakalım.
Burada kimler var?
Hi. Evet, irmik helvası time'ı.
Sen
Ben şimdi masayı da çekeceğim size gençlik. Evet, şimdi. Efendim.
Aşka bakar mısın? İkisi arasında tercih yapacaksın. Sunum.
Ay saçmalama, bu çok büyük. Bu da çok küçük yani alakasız olur. Normal sade. Çünkü zaten irmik helvası yiyeceğiz. Dondurmalı böyle. O yüzden bayabilecek bir şey değil de cips, çekirdek tarzı şeyler yapalım dedik. Son halinde zaten çekerim. Ben çünkü irmik helvasını gerçekten çok seviyorum. Ben tatlı olan her şeyi çok seviyorum da neyse. <laughs> Şimdi gidelim. Evet, şuraya e, arkadaşlar dolap yapılıyor. Videoda görmüşsünüzdür. Çizdirdik, biçtirdik. İnşallah haftaya çarşamba bitmiş olacak. Monte etmeye gelebilirlermiş. Bakalım. Şunları işte ona göre ayarlarız artık.
Evet aslan.
Hatice bize su getirecek.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Hatice bize su getirecek.
Ay unuttum. Ya. Böyle. Burada da bir şey olmuş ama ne olmuş? Ha, gölge. Tamam şöyle. Çay gelecek. Tatlılar şunların önüne gelecek. Ve bitti. Çekirdekler için de bir tabak getireyim. Tamamdır. Doğum günüm için şu tişört almış. Ben bunu çok beğeniyordum. Gitmiş almış. E, oversize bir kesimi var zaten. Small ama gerçekten böyle large gibi duruyor. Ve tam böyle tight üzerinde falan salaş duruşu var. O yüzden istiyordum. Almış sağ olsun. Öyle.
Yarın getireyim. Mesaj atsana kanka.
Yok, atmayacağım.
Niye?
Öyle canım istiyormuş.
Belki sıktım.
Hmm.
Hadi bismillah.
Ben böyle açıyorum.
Evet. Yumuşak herhalde dondurma.
Ha.
Değil mi?
Evet.
Maraş usulü mü yapıyorsun?
Ha, gösteri mi yapıyordun? <laughs> Anlayamadım ha.
Ben bu merak yapıyor zannettim kendi kendime.
Ha, tamam hadi görüşürüz. Evet. Şöyle şuraya iki tane daha gelecek ve bitiyor. Evet, bir tanesi daha <laughs> geliyor. Böyle oldu. Bakalım. Evet, buna karar verdik. Şu seti alıyoruz. Şöyle işte. Ha. Evet. Güzel güzel. Şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi en sonunda aldım. Çünkü dün böyle tavamın döküldüğünü
Eve mi gönderiyorlar?
Yo, dönüşte alacağım.
görünce dedim ki artık alalım.
Ne yemek mi yiyeceğiz?
Aldık ve şimdi diğer şeylere bakacağız.
Ne yemek? Ne bileyim, ne yapalım?
Az önce gördüğünüz gibi gittik ve bir takım masraflara girdik demiştim. Gerçekten girdik.
yüz dört otuz beş hazır.
Şu en yakınlarımı da aldım. Şöyle. Dedim ki siz iyi anlarsınız. Sağ olsunlar. Çok iyi anlıyorlarmış. Neyse aldık işte yani. Sonuçta benim doğum günüm.
yüz dört
Doğum günüm olduğu için istediğimi alabilirim diye düşünerekten tercihimi onlardan yana yaptım. Evet, sağ olsun Vedat'cığım da aldı. Teşekkür ederiz ona buradan. Şimdi e, burger yiyeceğiz şuradan. Sonra da Vedat'a, Vedat'ın da doğum günü ayı bu arada. Ona,
burger yiyelim.
Ayakkabı mı
evet,
Markası.
yapacaksınız?
ona da ayakkabı alacağız. Yani ben alacağım. Yani böyle şey gibi oldu.
Bugün mü?
Bugün alacağım, evet.
Haftaya da onun doğum günü.
Evet.
Ana pardon.
Ya bu ay bizim için işte biraz masraflı bir ay oluyor.
Ee, Aşkın doğum gününden bir hafta sonra da Vedat'ın doğum günü.
Yapacak bir şey yok. Evet. yirmi altı sonun, yirmi biri benim.
Evet.
dört gün sonra Vedat'ın doğum günü olduğu için böyle hediyeleşme gibi bir şey oluyor.
Vedat. Vedat. Herkes gitti.
H and M'deyiz. Selda şu an elbise deniyor. Ee, ben bir şey bakmadım henüz. Sadece bir home'a bakacağım. Sonrasında artık çıkarız. Zaten e, mağazada görmüştünüz. Tek tek inceledik. Sonracığıma şunlar, şu <laughs> şöyle bunları Selda almış. Doğum günü hediyesi olarak. Şunu zaten göstermiştim. Şunu Dürdane almış. Bunu çok beğeniyordum. Almış. Minnoş. <laughs> Öyle. Hepsine buradan ayrı ayrı da çok teşekkür ederim. Gerçekten aşırı mutlu oldum. Evet. Şimdi videoyu da bitirelim istiyorum. Çünkü çok fazla, çok dağınık bir video oldu. dört beş beş günü gerçekten kapsayan bir video oldu. Aslında ben çok seviyorum böyle yoğun videoları ama daha fazla da karışıklık olmasın diye artık bitirelim istiyorum. Bunu bitirdikten sonra mutfak dolabı videosunu başlatacağım. Ondan sonra onu paylaşacağım. E, mutfak dolabını paylaştıktan sonra da içinin düzenini e, paylaşmayı düşünüyorum. Şu an kuş da uçuyor. Evimizde e, yavru bir kuş var. Ama kesinlikle gelmiyor. Yavru olmasına rağmen. <laughs> Neyse, konumuz bu değil. E, zaten Vedat'ın aldığı hediyeyi gösterdim. Tencere takımını almıştı. Ben de ona spor ayakkabı alacaktım. Bugün bayağı bir gezdik ama maalesef bulamadık. İstediği numara yok. İnternetten falan işte sipariş vermeyi düşünüyoruz. Şimdilik böyle onunki askıda kaldı. Bu ay ikimizin de doğum günü ayı olduğu için böyle güzel geçiyor. Ya benim için çok güzel. Ben çok seviyorum doğum günü ayımı. Çünkü herkes bana hediye aldığı için <laughs> hoşuma gidiyor. Umarım keyif alabileceğiniz bir video içeriği çıkarabilmişimdir. Cidden ben keyif alarak çektiğim bir video oldu yine. Başka videolarda aynı enerjiyle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.